Hadi bakalım ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Ah, vuramadık. Ay yanlış tuşa bastım daha doğrusu. Neyse dur. Dur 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 dur. Şimdi ben sana halletmezsem. Ya kasıyor. Abi bak. Tuş var ya. Dur be. Dur. Tamam. Bu çok iyi. Şimdi geldik senin devrana. Gel bakalım dayı. Evet evet. Evet. Tamam.
Killing spree for the red team.
Aa hayır. Hayır. Lanet olsun. Tamam. Dur dur. Şimdi ben sizi almazsam. Dur bakalım. Ha dur şuradalar. Dur. Kaç. Yes sir. Dur dur. Dur. Aa hayır hayır. <laughs> Aa, hayır ya. Bu arada annem kulaklık almış. Arkadaşlar. İyi sağ olsun. Hayır dur. Dur dur. Abi, ya, abi gerizekalı mısın ya? Vallahi böyle tak. Abi yapacağınız işi seveceğim ya. Hadi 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 hadi. Allah sizi alsın. Neredesiniz lan? Gözümde görmüyor zaten. Aa. Ay var ya bak. Bizim gerizekalı. Nerede? Gerizekalısın oğlum işte sen var ya bak. Tam tam rezaletsin işte. Oğlum bot ya vallahi bile. Bu kimmiş? Ha yabancı. Dur. Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam hadi vur. Vurun şunu abi vurun. Abi böyle takım arkadaşı olmaz olsun ya. Bak bu devirde takım arkadaşı önemli. Oh. Ölme ölme. Ne yapıyor bu? Gitti mi? Abi yapacağınız işi seveceğim ya. Oğlum en azından şöyle kapışın ya. Üf, vallahi. Ulan ben size de bir şey yazmazsam. Ulan ağzına verdiklerimin adamı.
The red team is in the lead.
Oynayın. Lan. Gönderin, gönder lan şunları. Tabi yazsam da bir tanesi Suriyeli. İki tanesi de zaten bilinmeyen madde. Üf, yapayalnız kaldık be ulan be. Vur vur vur. Vur. İşte böyle alırız işte oğlum bak böyle. Öyle babaannenin Mercedes'te severiz. Dur, ortalığa karış. Dur. Tamam. Dur. Kaç kaç vur. Allah sen alsın emi.
Neyse dur. Hadi yürüyün be, yürüyün be. Ay bak bunlar nasıl takım arkadaşı ya. Vallahi küfür etsen hak ediyorlar. Vallahi diyorum ya. Yapayıcı senin ben. Aman. Dur dur.
Reloading!
Dur. Dur dur. Vurma. Vurma, ağzına sıçtım. Üf, ya. Ulan bende de bu. Allah'ım ya Rabbim, geri zekalılar ya. Al işte ölüyoruz.
Killing spree for the red team!
Al bizi vurdular işte. Allah belanızı sizde mi? Sonra neden küfür ediyorsunuz? Ha, bu yüzden küfür ediyoruz. Allah'ım ya. Gel gel. Gel ebeni sevdiğim.
Enemies ahead!
Sana bir küfür ederim şuradan. Oğlum manyak oynasana oyna. Oğlum ya. Sinir ediyorlar vallahi billahi. Lan gel lan buraya Suriyeli. Vere vere. Vur lan şunu vur. Oğlum bak. En azından şu Suriyeli bir şey yapabiliyor ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Gel buraya gel.
The red team is heading to a perfect win!
Lan.
Be careful! You're losing the game.
Hey, how are you? Syria Arab people. How are you? Aman. Vur vur. Ah. Allah'ım ya Rabbim. Allah senin belanı versin. Beni duyuyorsan tam. Senin Allah bin belanı versin. Şuna bak ya abi, nasıl bir insan ya. Alıp ya nasıl bir bot ya. Cidden yazık bu dünyaya böyle insanlar geliyorsa ya. Gel lan buraya gel. Çık. Aman. Hayır ya.
Red team victory!
Al işte kazandılar. Sizin gibi Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir ediyorlar ya. Ya şuna bak bir de ya, şuna bak. Şuna bak. Neyse geç.